Buna dikkat ediyorum fazla yağ koymamaya.
Hı hı. Rukiye Hanım, yirmi yıl sonra ne yaptınız? Boşandınız. Hayat ondan sonra nasıl devam etti?
Boşa, hayatım ondan sonra çocuklarımla çok mutlu geçti.
Ne tür zorluklarla karşılaştınız? Daha sakin değil mi?
Çocuklarımla evet daha sakin. Sonra e, çocuğumu, oğlan çocuğum var bir tane Yılmaz. Onu kaybetmek üzereydim evliliğimde. Çünkü babasıyla hiç araları yoktu. O yüzden işte o çocuğumu kazandım tekrar.
Hı hı.
Kötü yollara gidiyordu. Çocuğumu kazandım. Ne yaptım? Mannheim'de dükkanımız vardı. Onu da verdim ben. Evet. Ben dedim çalışırım, kazanırım. Allah yardımcım olur benim dedim. İşte ondan sonra ayrıldıktan yedi ay sonra ben dükkan açtım kendime.
Anne olmak böyle bir şey değil mi? Yani insan her şeyden vazgeçebiliyor.
Evet. Evet. Her şeyden vazgeçebiliyor ama Allah her şeyi veriyor yani. Siz yeter ki doğru olun, yetenekli olun, gayret edin.
Çalışana Allah veriyor.
Evet, çalışan Allah veriyor. Boş durmayacaksınız.
Patlıcanlar kızarmaya devam ediyor ama şimdi de içini hazırlıyoruz değil mi patlıcanların?
Evet, içine hazırlıyoruz.
Bunun için yarım kilo kıymayı koyuyoruz bir kaba.
Evet, yarım, yarım kilo kıymaya koyuyoruz. Biraz karabiberimiz var.
Hı hı.
Evet. Bir, biraz tuz.
Tuz.
Biraz tuz. Ondan sonra biraz maydanoz.
İsteyen daha fazla maydanoz da kullanabilir değil mi?
Evet, isteyen, isteyen fazla kullanabilir.
Evet.
Bir adet yumurtamız. Evet.
Onu şuraya atalım isterseniz. Onu
Tamam. Sonra
yoğuracak mıyız? Ne olacak?
evet, yoğuracağım ben bunları şimdi hazırlayayım.
Hı hı. Tamam. Şimdi siz e, kendi mağazanızı açtıktan sonra tabii kendi ayaklarınızın üzerinde durmaya başladınız.
Tamam, evet.
Çocuklarınızı kendi başınıza e, yetiştirdiniz.
Evet.
Şu an çocuklar ne yapıyor? Okuyorlar mı?
Çocuklar meslek sahibi oldular.
Hı, onu da başardınız.
Evet, onu da başardım.
Bravo.
Ee, o kızım diş teknisyeni oldu.
Hı hı.
Sonra işte biraz sonra güzel bir evlilik yaptı.
Allah bozmasın, Allah mutluluk versin, Allah bağışlasın.
İki tane torunum var. Onlar benim hayatım, her şeyim.
Torun farklı oluyor değil mi?
Onlar evet çok farklı oluyor.
Çocuktan daha fazla mı seviliyor kendi çocuğundan?
Evet, evet bunu yani gururla söyleyebilirim.
Yeri geldi mi insan kendi çocuğunu dövebiliyor ama toruna eli kalkmıyor herhalde.
Yok, yok, yok. O benim her şeyim. O da beni çok seviyor.
Hı hı.
Evet.
Ve bugün ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Hala çalışmaya devam ediyorum.
Hı hı.
Bu spor kulübünün yemeklerini yapıyorum. Mutfağında çalışıyorum aşçı olarak.
Çok güzel.
Alman yemekleri yapıyorum. Evet, Alman yemekleri yapıyorum.
Alman yemekleri yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz?
Vallahi her şey yapıyorum yani size şimdi saymakla bitiremem.
Bitmez.
Evet, saymakla bitiremem.
Ama hangi mutfağı daha çok seviyorsunuz?
Değişik değişik yemekler. Ee, Alman mutfağı çok pratik oluyor.
Kolay.
Kolay oluyor. Ama bizim yok, fazla değişik bir şey yok.
Çok fazla bir şey yok diyorsunuz.
Her zaman her, her aynı yemekler. Fazla onların yemek kültürleri yok.
Patates ağırlıklı oluyor genelde, değil mi?
Evet, patates ağırlıklı, et ağırlıklı oluyor.
Evet.
Çok yağlı oluyor.
Hı hı.
Onlar bizi çok yağlı yemek yapıyor diyorlar ama aslında onların, evet, onlar kendilerinden haberleri yok.
Kendilerinden haberleri yok. <laughs> Hı.
Evet. Kıymamız da hazır.
Şimdi bunu, bu kıyma köfte haline getirilecek, değil mi?
Köfte haline getirilecek. Evet. Bu tamam. Patlıcanlarımız bu arada yanmasın. Bak biraz yağla da çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Herhalde bunun altını kapatabilirsiniz. Onun sıcaklığı yeter mi?
Kapatabiliriz. Kapatabiliriz tabii. Onun sıcaklığıyla olabilir. Şimdi köftelerimizi hazırlayalım.
Tamam. Yuvarlayacağız.
Evet, yuvarlayacağım.
Köfte haline getiriyorsunuz.
Köfte haline getiriyoruz. Yani isteyen bunları toparlak da yapabilir.
Sonra fırına. Hı hı. O insanın kendi keyfine kalmış, zevkine kalmış.
Ha, kendisine bağlı, keyfine, zevkine kalmış bir şey, evet.
Hı hı. Kaç kişilik oldu bu? Yarım kilo kıymayla.
Bu beş kişilik yaptım ben.
Hmm, on kişilik yapmak isteyen bir kilo kıyma kullanır.
on kişi de bir kilo kıyma kullanabilir, evet.
sekiz tane patlıcan kullanır vesaire.
Evet. Kendi arzularına bağlı bir şey. İsterse sekiz kullanır, isterse beş kullanır. O kendi arzusuna kalmış bir şey. Tamam. Ziyan etmeyelim.
Etmeyelim tabii ki, çok önemli.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi sıra köfteleri kızartmakta.
Köftelerimizi kızartıyoruz.
Hı hı.
Az kızartacağız ama fazla kızartmayacağız. Çünkü fırında pişeceği için gerekmiyor fazla kızartmamız.
Hı hı. Kaç dakika kızartacağız?
E, alt üstü şöyle bir, bir dakika veya iki dakika. Ve
Peki köftelere bakıyoruz. Onlar da kızarmaya başladı.
onlar bitti, kızardı.
Hı hı.
Bunlar bu kadar yeterli.
Şimdi bunlar burada kızarırken isterseniz biz burada sosunu hazırlayalım.
Sosunu hazırlayalım peki.
Evet.
Şöyle bir dönelim.
Evet, şöyle bir dönelim. Burada sosumuz var.
Ne sosuydu o?
Biberle, bu biberle kırmızı biber, bunu da kendim yaptım.
Hı hı, onu da anlatalım.
Evet.
Biberle
Biber var, kırmızı biber ve domates var. İkisini kendim biraz kaynattım.
kaynattık.
Kaynattım.
Domatesi soyduk.
Domatesi, biberi ikisini soymadım. Hepsini güzel yıkadım, temizledim. Temizledikten sonra koydum ocağa. O biraz piştiler onlar.
Hı.
Ondan sonra ştab mikseri var ya, onunla ezdim, püre haline getirdim.
Var. Mikser, ha?
Sonra kavanozlara doldurdum, sıcak sıcak kapattım. Bu hale geldi. Yani biraz tuz tabii koydum içine bozulmasın diye.
Tabii, ha? Kadınlar bilirler zaten, değil mi?
Kadınlar bilirler ama bazıları da <laughs> bilmiyorum.
Domates sosu. Bilmiyorlarsa alıyoruz domatesi, bir de biberi koyuyoruz, kaynatıyoruz onları.
Evet, bilmeyenler. Evet, biberi.
Sonra da mikserle iyice eziyoruz.
Evet. Evet.
İşte güzel bir sos, ev sosu.
Evet. Sonra bir,
Tuzu.
evet, tuzunu koyuyoruz bozulmaması için. Yani bu kadar.
O nereye geliyor? Tepsiye.
Onu şimdi buraya yapalım biraz.
Kızartılmış köfteleri alıyorsunuz. Ondan sonra patlıcan dilimlerine sarıyorsunuz.
Alıyoruz. Bir teker teker patlıcan, evet.
Rukiye Hanım, e, kürdan kebabını verdik fırına. Ama şimdi siz bize ikinci bir şey daha hazırlayacaksınız.
Evet.
Nedir o şey?
Bu da Bursa'ya özel cantık.
Lahmacun gibi bir şey mi?
Lahmacun gibi bir şey de lahmacunun biraz değişiği.
Biraz daha değişik.
Evet, biraz daha değişik.
Başlayalım o zaman. Yani malzeme olarak ilk önce
Evet. Malzeme olarak mayamız var.
su. Hı hı.
Mayamızın içine biraz su koydum. Yani alabildiği kadar un. Bu da yarım kilo.
Tamam. Yarım kilo kıymaya domates sosu.
Evet, yarım kilo kıyma. Domates sosu biraz.
Bu sosu evde hazırlamıştınız.
Evet.
Hı hı.
Maydanoz. Maydanoz çünkü ben her yer, her yemeğe katıyorum. Bu hayatımızda çok önemli.
Hı hı. Sağlıklı zaten maydanoz.
Biraz, evet, sağlıklı. Ondan sonra domatesimiz var.
Kaç domates o?
İki domates.
İki domates. Biber ne kadardı?
Evet. Biber de üç tane yeşildi. Bir tane de evet üç tane yeşildi ama hepsini bırakmıyorum.
Üç tane.
Çünkü biraz malzememiz, soğanımız.
Kaç soğan?
Hepsini iki soğan doğradım ama galiba yeterli. Yarım kiloya bu kadar.
Hı hı.
Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Hamur mayalandı.
Mayalandı. on dakika bile sürmedi.
Hı hı.
Hazırladığımız içi alıyoruz.
Çantiklerin kenarına yumurtanın sarısını hem yumuşak tutar hem de görüntüsü güzel olur. Kürdan kebabını çıkartıyoruz fırından.
yirmi dakika oldu.
yirmi dakika oldu, evet.
Bugünkü tariflerimiz arasında kürdan kebabı ve cantik var. Afiyet olsun. Bir Avrupa Kazan Nadide Kepçe programının daha sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Farklı bir şehirden farklı hikayelerle, farklı yemek tarifleriyle yine evlerinize konuk olacağız. Şimdilik hoşça kalın.